STM Danışmanlık Müdürü Sayın Mustafa Odabaş'la birlikteyiz. Sayın Odabaş, hoş geldiniz efendim. Şimdi STM'nin Teknolojik Düşünce Merkezi ThinkTech, bu önemli bir marka. Savunma sektörü ve Türkiye açısından nasıl bir vizyona sahip, nasıl bir vizyon oluşturuyor?
23 Kasım 2017 tarihinde lansmanı yapılan STM ThinkTech, Türkiye'de ilk teknoloji odaklı düşünce merkezi. Türkiye'nin gelecek vizyonuna katkılar sunan STM ThinkTech, savunma güvenlik ve mühendislik teknoloji alanlarında teknolojik öngörüler ve karar destek sistemleri geliştiriyor. Ayrıca objektif bir yaklaşımla teknoloji tabanlı analizler yapılıyor. Raporlar yayınlanıyor ve profesyonel network faaliyetleri düzenleniyor. ThinkTech bugüne kadar yayınlamış olduğu 300'ün üzerindeki analiz raporu ile başta savunma sektörü olmak üzere teknoloji yoğun sektör paydaşlarına vizyoner bakış açısı sunuyor. ThinkTech, ülke kamuoyunun ve stratejik seviye yönetim kademelerinin gündeminde yer alan kritik savunma ve güvenlik temalarını alanında duayen ve üst düzey katılımcılar ile panel ve odak toplantılarda ele almakta ve savunma sanayi sektörüne yol gösterici rol üstleniyor. Bugüne kadar bu kapsamda online ve fiziksel olarak 20 civarında network faaliyeti düzenlendi.